Şiir yazdırmalı bir kadının gülüşleri. Sarhoş etmeli. Aptal ya da aptal eylemeli bir erkeği. Çocuklar gibi ip atlatmalı ruhun ara sokaklarında. Zaman kavramını yitirmeli. Ölüm gelirse aklına onun gamzesi gömüleceğin yer olmalı. Şiir yazdırmalı bir kadının asaleti. Gece rüyaların gündüz idealin olmalı. Şiirsel dokunuşları olmalı ruhuna. Hem sevincin hem de kaybetme korkusuyla endişen olmalı. Şair etmeli bir kadın. Şair olmasan da ona bakıp yazdıkların şiir şiir dökülmeli hayat sahiplerine. Hangi dokunuş? Ruhların dokunuşundan, buluşmasından, dansından, raksından büyüktür ki. Şiir yazdırmalı bir kadının gülüşleri. İçin baharlara tomurcuklar açmalı. İyi ki bu kadın benim demek bile yetmemeli. Kelimeler acize düşmekten mahcup, gönül şükürde yetersiz kalmalı. Yanındayken bile hasretin, uzak kalışı düşünmek bile tadını kaçırmalı. Bakmaya kıyamadığın, yine onun gülüşlerine uyansam diye sabaha zor ettiğin, ömrünü ömür diye eklediğin, gülüşlerine severek esaretini giyindiği, gülüşlerine severek esaretini giyindiği.